Kış kıyamet günü. Kış yağmur gider, soğuk gelir. Rüzgar. Neyse erkenden evdeme gittik. Ya, sinemada konser gerçekleşecekti. Sinemaya gittik. Aletlerimizi kurduk. Konser de 8'de başlar. 7.30 oldu. Ne gelen var ne giden var. Dedik ya herhalde hasattaydılar. Te gitsinler evlerine, yıkansınlar, tıraş olsunlar, gelsinler, zaman alacak. Saat 8 oldu. Ne gelen var ne giden var. Dedim arkadaşlar, belki unuttu bu insanlar, bir ilan edelim yani buradayız. Başlayalım çalmaya, belki duyarlar ve gelirler. Neyse bu aletler tabii kuruluydu. Başladık çalmaya. Bir yarım saat çaldık. Ne gelen var ne giden var. Dedim kapatın, gizlin gizlin <laughs> yerleştirelim aletleri arabaya, ışık yakmadan dedim yani. Sürelim köyün dışında dedim yakın ışıkları arabanın. <laughs> Rezil rüsva olduk o zaman.
Bu program Ekor Un Ürünleri Limited Şirketi sponsorluğuyla sunuldu.